Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta neydi be? Bir saniye. Sıkı Kardeş oynuyoruz. Yani Scirict Brother Shop diye geçiyor. Scirict Brother yazsanız çıkar. Hop, şuradan oyunumuza başlayalım. Şimdi acaba yalnız mı girsem, grup halinde mi girsem? Ya, grup halinde gireyim ya. Yalnız da oynayabilirim ama sıkıcı oluyor bir. Hevesi kaçıyor oyunun resmen. Hadi girelim. Oyunu başlatacak mısınız kardeşim? Yeah, başlattı. 4 kişi de yüklendi. Full grafiklerle oynar. Kamera. <laughs> Oo Abi gerçekten bu arada çok fena oldu. 2 dakikada acayip şey oldu. Ben direkt hop biri tercih ediyorum. Yani oyunun normaline. Çok iyi ya böyle. Burada ne yapabiliyoruz? Krediler. Hah, arat. Bak şimdi arattığımda alarm clock. Yani oha. Her tıkladığımda tıkıt diye ses geliyor. Ama bak bu çok güzel yani. Oyun bunu çok iyi yapmış. Her simgesini düşünmüş ama bazı simgeler çalışmıyor. Kardeşim ışığı açabilir misiniz artık? Geri kapat. Fazla elektrik yeme. Çabuk ha, etini al. Ben sizin için şuraya bir tane koş. Dıt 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 diye çalması lazım şu an. Evet. Tam da gelirken oluyor. Hop. Yemek hazırlayın. Ben yine şuradan biraz. Ben yemeğimi yedim.
Tamam da. Ben birazcık daha koyacağım. Eat your food. Lan yemek yiyin diyor. Aha. Oldu. <clears throat> Hop. Sizler gidip oyunu kontrol edebilirsiniz. Tamam. Son anda bir biftek pişireceğim. Hadi. Hadi. Çok hızlı yat yat yat. Son anda yetiştim. Uyumayan kaldı mı? Kaç kişiyiz oyunda? 4. Biri saklansa tamam. Saklanmış gerçekten. Bak biri şu klavye. Kardeş çabuk saklan. Uyu uyu uyu. Uyu lan. Hızlı. Eyvah. Kardeş özür dilerim ama ilki belli olmuyor ya. Lan! <clears throat> Abi bana da geliyor. Abi son anda. Baga mı girdi o? Ha. Ha. Tamam. Çabuk. Uyandır. Sen de uyan. Aha. Lan! <sighs> Ya kardeş. Hadi. Birazcık daha işledim. Aha. Uyandım kardeş. Kendimdeyim. Bura benimdir. Yok kardeş. Ben kendim biftek yiyeceğim. Hemen çabucak da şu mikrodalga. Abi. Tek şansım bura. Ya öldüm ya kazandım. Hadi koş. Koş. Ya öldüm ya kazandım. Yatak altına. Oba. Yes. Son anda. Son anda.
Çabuk ha. Oyun oyna. Ne ara be? Eğlence çok hızlı gidiyor bu arada. Bir daha, bir daha kırmayın ha. Tamam ben kırdım ama o güvenlik amaçlıydı. İlkinde belli olmuyor ki ne zaman geleceği. Kardeş ben biraz oyun oynamam lazım ya. Ay kardeş neden öyle yapıyorsun? Ya bir de... Kardeş çabuk uyu. Yok. Hadi bize gel de. Biz de şey yapalım hadi. Hızlı. Lan. Evet. Beni umursamaması lazım çünkü ben vaktinde yattım. Ne yapıyorsun lan? Vaktinde yattım ben. De, çabuk. Hadi uyan. Şimdi nereye fırlattım? Kim bilir nereye saklandı yine. Ya oyundan çıkmış bile ki. Kardeş ne oldu bu arada? Çok hızlı bitiyor. Ben açtım şimdi doyuracağım. De. Eğlence çok. Lan oğlum. Hayır. De. Hızlı. Hızlı. Yoksa eğlencesizlikten öleceğim. Hangisiydi bu benzin? Hadi doldur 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 doldur. Ben çabuk yukarıya çıkıyorum. Daralttı. Oh. Son anda. Kardeş benim eğlence sorun yok. Yoksa öleceğim. Ben suyum doldu. Lan ne ara? Bak şimdi. Oo yapmadı. Tamam. Bu sefer doğru düzgün oynadı. Evet. Bunu şöyle yapalım. Abi gerçekten zor ama. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kardeş ben çıksam mı su bardağım doldu. De! Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık de. Çabuk ha. <laughs> Yiyecek ha. Yiyecek yiyecek. Heh. Direkt çiğ yiyeceğim ben. Bu arada şaka maka çiğ de doyuruyor ha. 2 dakikada 2 tane çiğ al. Bitti gitti.
Hatta yanında bir tane daha biftek bulunduralım. Abi şu an bu arada geliyor. Şimdi kalkacak. Abi, ana. <gasps> Oh. Son an. Lan ne oluyor? De. Kardeş çabuk oyun oynaman lazım. İkimizin de. Bu arada oyun çok hızlı. Uçuyor. Yine mi? De. Çabuk. Oh. Abi ölmedi. Kardeş oyunun doldu. Yapabildim en azından. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Ya, kardeş neden? Vaktinde uyudum. Çabuk. Bu sefer biftek yiyeceğim direkt. Çiğ olarak. Ye. Çabuk. Bu adam bir de çabuk ölüyor. O yüzden hızlı gitmem lazım. Bir de jeneratörü dolduracağım. Yoksa bu bitecek. Lan zaten 8, 7, 6, 5 falan kalmış. Hadi. Lütfen uyandırma. Ben de geldim kardeş. Şurada oynayacağım. Of. Oh, jeneratör doldurdum. Evet, su şişem var. Ne ara açlığım bu arada? Ne ara açlığım bu kadar düştü? Eğlencemi de kazandım. Çabuk. Ben direkt çiğ yiyorum kardeş.
Hadi. Hızlı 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 çok gideceğiz. Ve hayır. Son anda, son anda. Çok. Eyvah. Ha bir de oradan yapabilir miyim de bilmiyorum. Kardeş. Üzgünüm ama uyandıramam. Aa, tek kaldı. <gasps> Eğlenceme bak. Saniyelik. Kardeş çok basması da zor ha. Bazen kasabiliyor çünkü oyun. İnternetiniz kötüyse burayı yapmayın. Kardeş yok ama son anda yattım ama son anda yattım. Sıkıntı yok. Son. Ya eğlence olmadan uyuyakalırsın değil mi? Hayır neden yani neden? Bir kere şöyle bir şey var abi. Yani oyun oynarken tıklıyorum ama şöyle bir nedeni var. Tıklamama rağmen yani kötü oldu. Şöyle diyebilirim. Tuşlar gecikiyor. Bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın.